Merhabalar İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım. Şimdi Ekim ve Yükselen, <laughs> Ekim ve İkizler ve Yükselen İkizlerin Ekim ayı okumasını gerçekleştireceğiz. Kafalar bazen gidiyor geliyor arkadaşlar. O kadar yoğun bir çalışma hayatımız var ki herkesin tabii ki. Bazen böyle nerede odaklanacağımızı, ne anlatacağımızı bilemiyoruz. Kafalar karışıyor. Şimdi notlarıma baktığımda artık güzel süreçler bizi bekliyor. Neden böyle söyledim? Bugün ikizlerin okumalarını gerçekleştireceğim. Sizi de mutlu edecek şeyler söyleyeceğime inanıyorum. Çünkü notlarıma baktığımda çok da böyle kötü şeyler yok. Kötü olsa bile biz onu hafifletici bir şekilde anlatıp aktarabiliriz diyelim. Şimdi arkadaşlar ikizler ve yükselen ikizlerin şöyle bir genel enerjisiyle bir başlayalım. İkizler aslında senin için Ekim 2025 zihinsel anlamda ve psikolojik anlamda çok yoğun, farkındayım. Sosyal açıdan biraz hareketlisin. Duygusal anlamda da çok dönüştürücü bir ay olduğunu düşünüyorum. Ekim boyunca gökyüzünde meydana gelen gezegenlerle böyle bir senin iletişim gücünü değiştiren, dönüştüren bazı şeyler olabileceğini düşünüyorum. Yine bu noktada eğer sosyal bağlantılarınla ilgili bazı meseleler varsa, sosyal bağlantılar, ilişkilerin ön plana çıkacak bazı şeyler varsa, sen zaten doğuştan meraklı, araştırmacı ve hareketli bir burç olduğun için bu ay aslında birçok burç için böyle söylüyorum ama senin için de özellikle denge çok kilit bir kelime olarak karşımıza çıkacak diyebilirim. Şimdi dediğim gibi sosyal bağlantılar burada önemli. Kiminle nasıl bağlantı kurduğuna dikkat et demek istiyorum. Dediğim gibi denge önemli olacak. Çünkü hayatının farklı alanlarında hızlı gelişmeler olabileceğine inanıyorum. Bunları yönetebilmek için sakin kalmayı öğrenmen gerekecek. Merkür'ün, yani Merkür de ikizlerin yönetici gezegeni biliyorsun. Hareketleri, senin iletişimin, işin, sosyal hayatın, düşüncelerin böyle sürekli şekillenecek ve farklılaşacak diyebilirim. Bu yüzden bu ay konuşmalar, yazışmalar, anlaşmalar, yolculuklar, sosyal ilişkiler gündeminde kalacak. Haftalara göre tek tek baktığımda Ekim 2025'te birinci hafta olarak nitelendirdiğimde 1-7 Ekim başlangıç enerjisi var arkadaşlar. Bu başlangıç enerjisiyle şöyle söyleyebilirim. Ayın ilk günlerinde enerjin biraz dağınık olabilir. Yeni aya başlarken aklında birçok plan, birçok şey olacak. İş, aile, sosyal hayat, Böyle hepsi bir anda gelecek ve hangisine öncelik vereceğini seçmekte çok zorlanabilirsin. Kariyer anlamında baktığımda iş yerinde çok yoğun olabileceğin bir dönemdesin. Yeni projeler, iş teklifleri gündeme gelebilir. Böyle çoklu görevler seni zorlayacak. Aynı anda birçok şey yapman gerekecek ama senin hızlı zekan sayesinde güzel gelişmelerin olabileceğini düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, birilerinden tavsiye almak isteyebilirsin. Neye öncelik vereceksin? Kafan karışıyor ya, bunları seçmekte zorlanıyorsun ya. Şimdi yeni projeler, iş teklifleri gelecek, çoklu görevler gelecek ama senin hızlı zekan sayesinde çoğunu yönetebileceksin. Ama şöyle söyleyeyim, yani biraz da böyle başkalarından destek alıp da yolunu, yönünü daha iyi bir şekilde bulabileceğini de görüyorum. Haberin olsun. Yani eğer başkaları sana yardım etmek isterse onlara hayır deme bence. Çünkü güzel bir dönem var. Karşı karşıya kalacaksın diyebilirim. Genel anlamda baktığımda güzel süreçler seni bekliyor. Yani kötü bir durum, kötü bir olay yok. Uzun uzun anlatacağımız çok şey var. Biraz böyle derine inelim. Zaten farkındalığın çok yükselecek. Böyle ufak ufak şeyler var, kafanı karıştıracak, ne yapmak istediğini bilemeyeceksin. Yani birazcık sakin gidelim. Sakin sakin konuşalım. Çünkü net bir şekilde ne olduğunu anlayacaksın bence. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. İlişkilerinde biraz bakalım. İlişkilerinde neler olabilire bakalım. Partnerinle küçük yanlış anlaşılmalar olacak. Fazla hızlı konuşabilirsin ya da düşünmeden hareket edebilirsin. Bu doğrultuda şöyle söyleyeyim sana, niyetlendiğin bir şeyler olabilir. Hani düşünmeden laf söyledin ama aslında niyetin başkaydı. Karşı tarafa bunu aktarmaya çalıştın ama aynı zamanda tartışıyorsunuz. Hani böyle birçok şey aynı anda olabilir. Ve bu dönemde biraz daha sabırlı olman çok önemli olacak demek istiyorum. Sosyal hayatına baktığımda arkadaş çevrenden güzel destekler görebilirsin. Yeni bir plan, seyahat ya da etkinlik gündeme gelebilir.
Bu hafta kendine öncelik ve sonralık listesi yapmak önemli ve güzel olacaktır. Bu doğrultuda senin için önemli olan şeyin de ne olduğunu daha iyi bir şekilde göreceksin. Tabii ki bu dönemde yine fazla sabırlı olman çok kıymetli ve çok özel. Sosyal hayatınla ilgili de şunu söyleyeyim. Yani eğer bir şeyler değişecekse senin hayatında, dediğim gibi bir plan, bir seyahat, etkinlik var. Bunlara da dikkat et ve bunları da kaçırma. Sana iyi gelir. Yani aslında şöyle bir toparlayacak olursak ne demeye çalışıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani biri sizi bir partiye davet etti, biri sizi bir doğum gününe davet etti. Muhakkak gidin. Yani gitmezlik yapmayın. Durumlar bu şekilde. Sosyal çevrenden biriyle yakınlaşma ihtimalin var. İlişkin varsa da partnerinle ortak planlar yapabilirsin. Yani tek bir konuya odaklan, sana huzur getirecek. Aynı şeyleri aynı anda böyle yapmaya çalışma. Kafan karışabilir. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi 3. haftaya baktığımda 15-21 Ekim arasında bazı dönüm noktaların var. Bu hafta enerjin çok daha yüksek. Yeni kararlar almak, yön değiştirmek, fırsatlarla karşılaşma ihtimalin çok yüksek. Kariyer anlamında şöyle söyleyeyim, 16-18 Ekim arasında öne çıkabileceğin, yani eğer bir sunum varsa, bir toplantı, bir görüşme, bir durum, yani herhangi bir durum varsa ya da bir başvuru gibi düşünebiliriz. Bunlar seni parlatabilir. Çalışmayan bir ikizler burcuysan yeni iş görüşmeleri olabilir. Yeni kurs fırsatları olabilir. Genel anlamda baktığımda ilişkilerde 18 Ekim ve sonrası aşk hayatın canlanabilir. Bekar ikizler için romantik bir tanışma kapıda arkadaşlar. İlişkisi olanlar için iletişim daha güçlü hale geliyor. Belki birlikte seyahat edebilirsiniz ya da sosyal hayatın olarak baktığımda arkadaş çevrenle daha sık bir araya gelme durumun olabilir demek istiyorum. Bu hafta çevrenden önemli destekler göreceksin ve bu hafta attığın adımlar önümüzdeki aylarda bazı şeylerin temelini oluşturacak. O yüzden sezgilerini dinlemeyi unutma. Dördüncü haftaya baktığımda 22-31 Ekim arasında içsel dönüşüm durumu söz konusu. Ayın son günleri seni birazcık böyle içe dönmeye çağırabilir. Sosyal hayatın hala hareketli ama içten içe kendinle kalma isteğin artabilir. Kariyerde yani ay sonunda işinle ilgili yeni bir karar alabilirsin. Belki iş değişikliği, yeni bir eğitim kararı ya da farklı bir yol çizmek isteyebilirsin. Finans konusunda baktığımda harcamaları dengelemek önemli olacak. Ani masraflar seni yorabilir. Bu yüzden ayın başında yaptığın harcamalara dikkat et.
İlişkiler anlamında partnerinle daha derin ve ciddi konuşmalar yapabilirsin. Eğer ilişkinde sorunlar varsa bunları çözmek için iyi bir zaman dilimindesin. Bekar ikizler için bu dönemde başlayan ilişkileriniz çok daha ciddi olabilir. Ruhsal anlamda baktığımda meditasyon, yazı yazmak, yürüyüş yapmak sana çok iyi gelir. Bu hafta aslında geleceğini şekillendirme enerjisi verebilir. Hayat alanlarına göre Ekim 2025'e baktığımda kariyerde neler olacak? Yeni projeler, yeni toplantılar, iş fırsatları gündemde. Çok yönlü olman sana avantaj kazandırır ama dağınıklık riskine dikkat et. Ayın ortasında iş hayatında güçlü bir çıkış yapabilirsin. Para konularına baktığımda sosyal hayat ve kişisel gelişim için yaptığımız harcamalar artabilir. Ay sonunda ek gelir ya da beklenmedik bir fırsat gündeme gelebilir. Riskli yatırımlardan kaçınmalısın. Aşk anlamına baktığımda ilişkisi olanlar için partnerle iletişim önemli. Ortak planlar yapabilirsiniz. Bekarlar ay ortasında yeni tanışmalar, ay sonunda ise daha ciddi ilişkiler mümkün. Romantik sürprizler 18 Ekim sonrasında gündeme gelebilir. Sosyal hayata baktığımda arkadaş çevrenle çok sık görüştüğün bir dönemdesin. Yeni insanlarla tanışabilirsin. Çevrenin çok genişleyeceğini söylemek istiyorum. Sosyal medyada büyümeler olabilir ya da yazdığın, konuştuğun alanlarda dikkat çekebilirsin. Ruhsal durumuna baktığımda zihinsel dalgalanmaların var. Düzenli egzersizler yapmak önemli. Meditasyon, nefes çalışmaları sana çok iyi gelir. Ay sonunda içsel sorgulamalar yapabileceğini görüyorum. Sağlık konusuna baktığımda uykuna dikkat etmen gerekiyor. Fazla kafein, stres ve yoğun tempo seni yorabilir. Sinir sistemin çok hassas olabilir bu dönemde. Bu yüzden dengeli beslenmeye ve dinlenmeye özen göster. Ekim 2025 İkizler Burcu'na baktığımda ayın başında dağınıklık ama yeni başlangıç enerjilerin var. Ayın ortasında işinde ve aşkında güçlü fırsatların var. Ay sonunda içsel dönüşüm, yeni kararlar ve geleceğe yön verme durumların var. Ekim 2025 senin için hareketli, sosyal, dönüştürücü ve öğretici bir ay olarak karşımıza geliyor. Kararlarını aceleyle verme, düşünerek al ve bu ay senin hayatında yeni bir sayfa açabilir demek istiyorum. Umarım her şey senin için çok güzel olur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.